Herkese merhaba. Futbol Plus ekranlarında uzun bir aradan sonra Ulaş Özdemir'le yayındayız. Ulaş abi nasılsın?
İyiyim Yunus, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim. Macaristan'dayız bildiğin gibi, kampı takip ediyoruz. Şu anda da e, burası tam Budapeşte'nin şehir merkezi oluyor değil mi? Budapeşte'nin şehir merkezinde Bahtiyar Öztürk'ün ofisindeyiz. Şöyle bir kaldırayım abi. Trabzonspor logosunu göstereyim bize. Macaristan'da Trabzon.
Ya o kadar anlamlı bir mottomuz var ki Yunus, bize her yer Trabzon, hakikaten öyle yani.
Ya gerçekten öyle abi. Burada hani şu an kamp yapılan yer belki de Macaristan'ın en e, ücra noktalarından, yani ulaşılması zor noktalarından bir tanesi ama oraya bile gelen taraftarlar var. O yüzden gerçekten bu duyguyu bir kez daha hissettik.
Evet, Allah razı olsun. Kamp nasıl geçiyor Yunus, oradan başlayalım istersen.
Abi öncelikle bizim açımızdan söyleyeyim. E, antrenmanların açık olduğu her antrenman öncesi bir futbolcu röportaj veriyor. Özel röportajlar yapma şansı bulduk. Antrenmanların ilk otuz dakikalık bölümü basına açık. Taktik bölümünü kapatıyor Abdullah Hoca ama genel anlamda basına verimlilik açısından şu ana kadar çok iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Dün de Abdullah Hoca ile bir sohbet toplantısı da gerçekleştirdik. Orada takımla ilgili birçok detay da verdi. Biraz sonra kısa kısa istersen onlara da değiniriz.
Evet.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şu oyuncu çok ön plana çıkıyor, şu oyuncu geride kalıyor diyeceğimiz kadar taktik antrenmanlar kapalı olduğu için izlenime sahip değiliz. Ama dün hazırlık maçı basına kapalı olduğu için şu detayı verebilirim. Üç isim benim çok dikkatimi çekti. Burada Kuzey Ekspres, Kuzey Ekspres gazetesinden Özer Çalık da yanımda.
Kim Yunus?
O da kendi fikrini de söyleyebilir. Bence abi bir numara Salih Malkoçoğlu. Biliyorsun orta saha oyuncusu ama sağ bek pozisyonunda oynadı. Tam olarak Abdullah Hoca'nın istediği her şeyi yaptı. Orta saha çizgisinin yanında konumlandırıyor bekleri abi Abdullah Hoca. Defansın önüne bir orta sahayı çekiyor. Bekler orta saha çizgisinin yanında oynuyor. Bindirmeleri çok iyi yaptı. Orta denemeleri, şut denemeleri, kenar yönetiminden en fazla alkış alan isim oldu. Hatta çok sert de bir şutu var. Böyle direğin azıcık üstünden çıktı. O özgüvene de sahip. Yani ben çok beğendim. Maçtan sonra Abdullah Hoca'ya da sordum. Gerçekten çok iyi gidiyor dedi. İkinci isim olarak Trezeguet'i söylerim abi. Hep tartışılan bir isimdir ama istatistik olarak baktığında bence takımın son dönemdeki en verimli oyuncularından bir tanesi. Dün hırsıyla takımı ayakta tutan, ateşleyen isimdi. Bir golü var, bir gol ön asisti var. Yani golden önceki asiste sahip olan kişi. O yüzden Trezeguet üç numarada Cihan Çanak. Yani bu kadar hızlı, bu kadar teknik olabileceğini düşünmüyordum. Tamam, videolarını falan izledik ama topla beraber çok hızlı abi. Tribünde o top ayağına geldi mi o heyecanı verebilecek oyunculardan bir tanesi. Özer, sence farklı isim var mı?
Yani Cihan Çanak da yeni transferde e, bence çok şeydi, etkiliydi dün. E, onun haricinde Bardi de sorumluluk aldığını gördüm. Yani Trezeguet ile beraber o ikinci yarıda oyuna girdiler. İkisi de birlikte bayağı bir sorumluluk alarak yani takımın e, geriye düşmüş takımı e, maç kazanmasını sağladılar diyebilirim ben.
Yani senin söylediğinden şunu anlıyorum Yunus, yani Abdullah Hoca bekleri biraz daha çok kanat bek gibi mi kullandı dünkü maçta?
Kesinlikle bak doğru abi. Evet abi. Bunu biz bu arada sohbet toplantısında da kendisine sordum. Dedi ki iki stoperin önünde bir tane altı numara oynatacağım. Bekleri orta saha çizgisine yakın oynayacağız. Yani biraz üç beş gibi, yani üç dört üç gibi düşün abi. Bu şekilde oynuyor Trabzonspor sahada. Özellikle takım atağa çıktığı anda itibaren
Yok, üçlü oynama oynamaz bizim takım ama belki hücum ederken o dizilişi bulabiliriz.
yok yok. Hücum ederken diyorum zaten. Hücum ederken bu organizasyona geçiyor. Ama defansa çekilirken de yine dörtlü defansın önünde bir liberolu sisteme dönüyor. Bunu dün denedi. Dünkü maç özelinde özellikle kanat organizasyonlarını Trabzonspor'un çok fazla denediğini de söyleyeyim. Belki iki tanesinden sonuç aldı ama çok zorladı. Hem Trezeguet zorladı, hem Cihan zorladı, Vişça zorladı. Bayağı zorladı kanatları.
Oyunu kuran kim? Yani bizim oyun kurucu olarak kimdi dün sahada?
Ee, şimdi ilk yarıda Ozan Tufan'a bu görevi vermeye çalıştı Abdullah Hoca. İşte Lundstram topu savunmadan alıyordu, Ozan'a aktarıyordu. Ozan'ın oyunu e, şekillendirmesine çalışıyordu ama ikinci yarı Bardi oyuna girdikten sonra buradaki sorumluluğu tamamen Bardi aldı.
Mendy de biraz.
Peki sana göre yani dünkü maç tabii ki ölçü değildir ama hani takımın ihtiyacı olan transferleri ne olarak görüyorsun?
Ama
Çünkü ilk yarıda başka bir kadro, ikinci yarıda bambaşka başka bir kadro vardı sahada.
net bir abi ben şu ana kadarki kamp süreci olarak da bunu söyleyebilirim. Çok net bir stoper ihtiyacı var Trabzonspor'un. Yani stoper bölgesindeki rekabeti çok fazlasıyla artırması gerekiyor. Dün Arif Boşluk sol bek olmasına rağmen sol stoper olarak oynadı dünkü maçta. Dolayısıyla bir stoper eksikliği çok net bir şekilde var. Oraya bir ihtiyaç var. O olmazsa olmaz olarak görüyorum. Ama sekiz numara pozisyonda da bir oyun aklı eksikliği var Trabzonspor'da. Yani bir Hamşik'i hala arıyor Trabzonspor. Biliyorsun bu Hamşik'ten sonra orayı bir türlü dolduramadık. Hala bence orada bir eksiklik var. Bir de abi Trabzonspor çok net gördü ki Cornelius, Sörloth, Onuachu Trabzonspor'un pivot santraforu ihtiyacı var. Yani ileride sırtı dönük olabilecek, hava topunu indirip saklayabilecek bir oyuncuya ihtiyacı var. Bu üç bölgeyi ben olmazsa olmaz görüyorum.
Evet, tabii eksik olan oyuncular da katılacak sonuçta ama herhalde bu kampa yetişemiyorlar.
Draguş yarın geliyor abi. Draguş yarın geliyor abi. Draguş yetişiyor. Nwakaeme'yi de ikinci maçta oynatacağını söyledi. Meunier ile Uğurcan Trabzon'da dahil olacaklar. Ee, diğer zaten transfer ihtiyacı var hala.
Peki transferler ne durumda Yunus? Hadi bakalım.
Abi burada moderatörlük rolü biraz değişti galiba. <laughs> Sen, sen soruyorsun.
Ama yani sonuçta olayın en sıcak yerinde sen varsın Yunus.
Ee, şöyle söyleyeyim abi. Nunez'i sorduk. Nunez'in e, hem maddiyattan dolayı hem de bazı nedenlerden dolayı şu an itibariyle e, kapanmadığını ama neredeyse durduğunu söyleyelim Nunez transferinin. Norwich'teki sekiz numarayı çok istiyordu Trabzonspor ama biraz şu an itibariyle o duraksadı. E, Muhammed Çam konusunda oyuncunun kendisiyle alakalı zaten bunu daha önce birçok kez söyledik. Hiçbir sorun yok. Ama Clermont kulübü oyuncuyu kadro dışı bırakmış olmasına rağmen hala esnemedi rakamsal noktalarda. Trabzonspor beş milyon avroya kadar çıktı ki bu ciddi bir rakam abi, takdir edersin. Çok istediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Ee, Paulo
Kulübü on istiyor galiba değil mi Yunus?
Efendim abi?
Kulübü on istiyor değil mi?
Kulübü ondan kapıyı açtı. Sonra biraz daha düştü ama hala arada fark var. Yani makas hala biraz açık. Ee, Onuachu konusuna gelecek olursak artık çok net bir şekilde Trabzonspor kiralamanın yanına satın alma opsiyonunu koymuş durumda. Yani burada Göztepe'ye oyuncu takası dahil birçok formül masada. E, oyuncu zaten her gün Trabzonspor formasıyla, şortuyla, yaptığıyla, antrenmanları paylaşarak e, buraya ne kadar istediğini söylüyor.
Şortuyla.
Buna ek olarak Abdullah Hoca'yla da sürekli iletişim halinde. Yani sürekli bir fikir alışverişi hala sürüyor. Stoper diyeceksin.
Yani şöyle,
Stoper'de henüz çok net bir isim yok abi. Yani görüşülen isimler var. Attila Szalai durduruldu. Samuel Gigot yüzde yüz kapanmış değil. Ama bunun dışında en azından ben kendim için söylüyorum. Şu an için çok net bir isime sahip değilim.
yani Salah'ı zaten hani biz yakından da biliyoruz. Çok hızlı bir stoper değil, yavaş bir stoper. Zaten bizim en büyük savunmadaki zaaflarımızdan bir tanesi de stoperlerin yavaşlığıydı. Hani burada belki Mendy stoperde kullanıldığı süre boyunca hareketlilik katsa da oraya yine çözüm olmadı. Dolayısıyla hani zaten Denswil bu anlamda ağır. E, Denswil'in yanına da bir stoper alınacaksa bu yani Salah'ı profilinde birisi değil, daha hızlı, oyun aklı daha iyi olan, geriden oyunu daha iyi kurabilen, işte savunmanın da liderliğini e, yapabilecek bir e, isim gerekiyor Trabzonspor ama bu Salah'ı değil benim gözümde. E, onu, onu söyleyeyim. Peki yani şöyle de bir durum var. Tabii Abdullah Hoca kamp döneminde e, yani altyapıdan oyuncuları da özellikle e, birkaç oyuncuyu da dahil etti buraya. İşte Ali Şahin konusu var mesela. Hani ben de beğendiğim bir stoper. Keza e, Salih Malkoçoğlu ki e, U on dokuz şampiyonasında da e, kendini gösteren e, en önemli isimlerden bir tanesiydi. E, yani rotasyonda dahi olsa belki kullanabileceğimiz isimlerden e, birisi olabilirdi.
E, ama yani bu kamp dönemindeki performanslarına göre hoca tabii ki e, performans yani değerlendirecektir bunu. Ama öncelikli olarak
Bir parantez açayım Ulaş abi orada. Özür diliyorum bu arada ama tam şurada demem gerekiyor. Dün hoca bunu söyledi. Bir, birkaç oyuncumuz sanki altyapıdan böyle araya girip oynayacakmış gibi bir durum var dedi. Bunun heyecanını yaşıyoruz dedi Abdullah Hoca. Yani bu hem Ali Şahin hem de Salih Malkoçoğlu'nun kamp performans verilerinin çok iyi olmasıyla alakalı. Çünkü ben e, stoper için bir veya iki takviye mi olur hocam diye sorduğumda o da bir tane düşünüyoruz dedi. Ali Kemal Denizli de Ali Şahin var dedi. O oynayacak dedi. Bu gerçekten hani onlar sürekli antrenmanları izlediği için e, Ali Şahin'in buradaki performansı da çok dikkat çekici ama dediğim gibi Salih Malkoçoğlu da gerçekten çok iyi geliyor.
evet bence de ya orada Poyraz'ı da aslında dahil etmek lazım ki hani milli takımımızın Avrupa Şampiyonası'na baktığımızda Enes'in sakatlığı bize e, çok büyük bir sekte e, vurmuştu. Haliyle yani iki bin on altı için iyi bir hazırlık yapılması gerekiyor ki bana göre de milli takımda e, böyle e, kaliteli bir pivot santrafora ihtiyaç var. Ben burada baktığımda hani altyapılarda kim olabilir diye Poyraz bu anlamda en, en ideal isimlerden birisi de olabilir. E, o konuda sen ne düşünüyorsun? Yani Abdullah Avcı'nın e, Poyraz'a bakış açısı ne? Bununla ilgili bir fikir beyan etti mi?
Abi şöyle, maalesef Poyraz'la ilgili şu an şöyle bir şanssızlık var. Tam kamp döneminde o da U on dokuz milli takımında olduğu için burada yer almıyor.
Evet.
Aslında burada olsa bence kesinlikle süre alabilecekti ve kendisini en azından daha iyi gösterme şansı bulacaktı. Ama Abdullah Hoca kamp kadrosu açıklanmadan önce, yani yurt dışı kamp kadrosu açıklanmadan önce onu zaten Trabzon etabına dahil etmişti. O e, forvet havuzunda şu an için yer alıyor ama şöyle de bir gerçeklik var. Şimdi Draguş forvet, Enis Destan forvet, Umut Bozok forvet ve bir tane daha pivot forvet alacak Trabzonspor ve e, Poyraz'ın da katılımıyla beş tane forvet oyuncusu olmuş olacak. Gerçekten bu rekabette forma için çok daha ekstra şeyler yapması gerekecek Poyraz'ın. Şöyle de bir detay paylaştı. Artık dedi Avrupa'da takımlar e, genç oyuncuları transfer edecekse bunları milli takım performanslarına bakarak e, transfer ediyorlar. O yüzden Poyraz'ın şu an neler yapacağı da çok önemli dedi.
Evet, yani işte on altı yaşındaki Yamal'ın göstermiş olduğu performans gibi de diyebiliriz yani. Nihayetinde e, İspanya gibi milli takımın en önemli oyuncularından bir tanesi oldu. E, gelelim fikstür çekimine Yunus. Hadi bakalım. Beğendin mi sen fikstürü?
Evet. Fikstür şu açıdan iyi oldu abi. E, sezona zaten Avrupa maçlarıyla başlayacak Trabzonspor. Ardından ilk maç ve sonrasında hemen erken bay geçilmesini ben bir avantaj olarak görüyorum. Bu yüzden e, bunu iyi kullanmaya çalışacaktır Trabzonspor ve iç sahada bu sezon hani Büyük maçlar olarak baktığımızda, yani Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe olarak baktığımızda ilk iki maçın iç sahada olmasını belki ilerleyen süreçte şampiyonluk yarışına bağlı olarak değerlendirirsek avantaj, dezavantajlar o zaman devreye çıkacaktır. Ama fikstürde büyük maçların yayılımını da ben çok iyi gördüm. Yani en azından çok ardı ardına maçlar yok. Bunu da iyi olduğunu düşünüyorum. Senin düşüncen ne?
Yani Sivas maçının ilk hafta deplasmanda olması bizim açımızdan iyi. Özellikle böyle soğuk kış günlerinde o Sivas deplasmanında takım olarak da çok zorlanıyorduk ki kaldı ki bizim için de çok zorlu bir deplasman orası. Ee, bu açıdan güzel. İki bay geçmemiz, işte seninle aynı fikirdeyim. Hem Avrupa e, serüvenine devam edeceğimiz e, bir e, süreçte e, o haftayı da bay geçmemiz e, çok güzel oldu bizim için. Tabii ki e, trabzonspor olarak baktığımızda özellikle Abdullah Avcı'nın gelecek sezona dair, ki bu Avrupa maçlarında buna e, katarak konuşmak gerekiyor. Yani ne oynayacağına ve e, oynayacağı oyunu hangi profillere uygun hale getireceği açıkçası ben çok merak ediyorum. Yani e, bu sezon için e, teknik direktör Abdullah Avcı şunu söyledi. Yani gelecek sezon e, önde basan, e, fiziksel olarak sertliği iyi olan ve aynı zamanda da hücum aksiyonları bol bir takım e, kurmayı hedefliyoruz dedi. Şu ana kadar yapılan transferlere baktığımızda evet bir ölçüde bu e, Abdullah Avcı'nın söylediklerini temellendiriyor ama hala eksik e, var kadroda bana göre ki orta sahada az önce senin de bahsettiğin, ya bu oyunu e, sahada yönlendirebilecek, bu oyunu organi, organize edebilecek bir akıl e, henüz yok. Bu muhtemelen Muhammed Çam olacak gibi duruyor. E, ama tabii ne kadar sürede bu takıma dahil edilebilir ya da edilebilir mi? Veya onun yerine alternatif bir isim bulunup takıma katılabilir mi? Orasını açıkçası çok bilmiyorum ama görünen o ki burada çok ısrarlı bir durum var. Rustam'ın e, özellikle bizim orta sahadaki o fiziksel sertliği, yani bir altı numara olarak karşılayabileceğini düşünüyorum. Birinci nokta bu. İkinci nokta e, orta sahada Lustam'ın partneri kim olacak? Yani Mendy ile beraber mi bir dizilimde olacak, yoksa e, başka bir alternatif oraya bulunup e, yani Ozan'la beraber mi bu süreç yönetilecek? Ki Mendy yine e, geçen sezon olduğu gibi stoperde mi değerlendirilecek? Buralar açıkçası yani e, bir kamp dönemi ve Avrupa maçları işte ilk öneme geçtikten sonra lig maçında daha net bir şekilde göreceğiz. Ama kadro zenginliği olarak ve rotasyon olarak Trabzonspor'un bu sezona e, oldukça e, olmasa bile yani yüzde seksen civarında hazır girmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü hani Türkiye Kupası'nda buna kattığında bir üç kulvarda yarış içerisinde olacak ve Trabzonspor üç eleme oynayacak değil mi Yunus?
Evet abi. Yani biri playoff olarak gözüküyor.
Yani bu üç ön elemeden sonra evet üç diye biliyorum ben de.
Evet.
Yani gruplara kalacak, kalırsa şayet inşallah bir Avrupa serüveni, bir lig serüveni ve sonrasında dahil olacak bir Türkiye Kupası serüveninde bu geniş rotasyona çok çok ihtiyacı olacak. Fikstür açısından Trabzonspor'un iki derbiyi evinde oynayacak olması da büyük bir avantaj bence. Sadece Galatasaray maçı deplasman olarak görünüyor derbilerde. Yunus gitti galiba ama gelir şimdi tabii ki. E, dolayısıyla e, yani iyi bir motivasyonla, iyi bir hazırlıkla, e, iyi bir idman yüklemesiyle beraber hem Avrupa hem e, lig maratonuna e, başlayacağız.
Geldim geldim abi.
Artık sayılı günlerimiz kaldı. E, bunları da inşallah sorunsuz bir şekilde halledip hiç olmazsa kadroda bir orta sahaya e, işte bu oyun aklı dediğimiz bir oyuncuyu ki bu Muhammed Çam gibi görünüyor, az önce de söyledim, dahil edebilirsek büyük bir problemi e, çözmüş olacağız Trabzonspor açısından. Yunus galiba gitti. Orada bir internette de tabii ki sıkıntılar da var. Ancak muhtemelen gelecek gibi duruyor Yunus Bey. Tabii Türkiye'de de yaşıyor bu sorunu zaman zaman yayınlarda. Ama dün akşamki tabii hazırlık maçı açısından baktığımızda özellikle son anda, son dakikalarda Trabzonspor'un galibiyeti bulması da bu açıdan önemliydi. Bakalım bir sonraki on dördünde yapılacak hazırlık maçında ne olacak? Ama sanırım Yunus gelemiyor. Geldi mi? Yunus geldin.
Geldim abi. Ee, az önce sen şey söylemiştin ya abi, e, orta saha.
Tamam.
Abdullah Hoca bize yaptığı açıklamada şu ifadeyi çok net kullandı. Geçen sezon dedi Mendy ve Denswil neredeyse yarım sezon e, stoper birlikte oynadılar ve orayı çok iyi idare ettiler. E, ama şu an Ali Şahin çok iyi geliyor dedi. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim dedi. Bize çok net bir orta saha lazım dedi. Yani burada çok net bir isim istiyor Abdullah Hoca. Ya e, takımı yönetecek, idare edecek, oyuna haklı olabilecek bir isim istiyor ve aynı şeyi stoper için de söyledi. Bizim yine çok net bir e, stoper ihtiyacımız var. Bunun için hala uğraşıyoruz dedi. Bu iki bölge için çok net ifadesini kullandı ama. Yani böyle hani acaba mı sorusu barındırmayan isimler istiyor orada.
Yunus bir şey soracağım. Orsic'i e, nasıldı dün?
Abi Orsic dün zorladı. Sol kanattan bindirmeler yaptı. Hatta iki şut denemesi de var ama aynı bölgede oynayan Trezeguet'i gördükten sonra çok daha ekstra işler yapması gerekecek. Çünkü Trezeguet dün gerçekten takımın tüm hücum organizasyonlarını şekillendirmede sorumluluk aldı, agresifti, temaslı oynadı, takımı ateşledi. Hatta e, golden sonra hemen filelere koşup topu alıp orta sahaya kadar getirdi. Yani devam edelim, bu maçı çevirelim düşüncesindeydi. O yüzden onunla aynı bölgede Nwakaeme de var artık. E, çok daha ekstra işler yapması gerekecek.
Evet ama yani özellikle yani Orsic set oyununda çok çok başarılı. Yani o dar alanda, o teknik anlamda pasları çok güzel atabiliyor. Orada iyi oyunlar kurabiliyor. Trezeguet daha çok geniş alan oyuncusu. Yani hani e, o geniş alanlarda hakikaten harika işler yapıyor. İkisi farklı özellikleri barındırıyor bence. Ama dolayısıyla e, onu soracaktım. Yani Trabzonspor rakip yarı sahaya yerleştiğinde Orsic'in performansı o dar alanlarda nasıldı?
İşte çizgiye doğru girmeye çalıştı. Yayı yani altı pasın içine doğru zorladı. Oralarda e, çalım denemeleri de yaptı. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Geçtiğimiz sezon oynuyorken e, sakatlığın da etkisiyle böyle çekinen, e, ikili pozisyonlara çok fazla girmek istemeyen bir Orsic vardı. Bu kimliği artık tamamen kenara bıraktı. Yani sakatlıklara ilgili hem fiziksel e, sıkıntıları çözmüş hem de e, psikolojik sorunları da atlatmış bir Orsic vardı. Bunu çok net bir şekilde gördük. Ama hala güç olarak, dayanıklılık olarak biraz daha e, zamana ihtiyacı var gibi. Bunu da bakalım kampın kalan bölümünde gösterebilecek mi?
Evet, inşallah gösterir. Peki Yunus, e, ekleyeceğim bir şey var mı kampa dair?
Abi teşekkür ederiz. Yani bir sonraki maç zaten on üçünde oynanacak ve ardından Trabzon on dördünde, Trabzonspor on dördünde Trabzon'a geri dönecek ve çalışmalarına üç günlük izin ardından burada devam edecek. Şu ana kadar kampın iyi geçtiğini söyleyebiliriz özetle.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Yunus, size de arkadaşlarımıza da kolay gelsin orada. Bir an önce Trabzon'a da gelip hasret giderelim. Özledik seni de arkadaşlarımızı da.
İnşallah.
Peki, e, eyvallah.
Teşekkürler abi.
Futbol Plus ekranlarından e, sizlere e, iyi günler diliyoruz arkadaşlar. E, bizi izlediğiniz için e, ve yorumlarda da katkıda bulunduğunuz için ayrıca teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.